A V M'de iyi seyirler. Arkadan ses gelirse özür dilerim. Arkadaşlar benim sesime ne oldu? Gel kızım. Geliyorum anne. Hadi gel kızım. Geliyorum. Anne bir anda sesim kalınlaştı. Neyse kızım. Ee, hadi Playland'a gideceğiz senin için. Yuhuu. Çıkıt. O herkes kaynaşmış. Merhaba. Arkadaş olalım mı? Olur. O üstündeki şey nedir bu arada? İçine girsene. Acaba nedir bu? Kızım o... Aa! Aa! Oh. Kızım iyi misin? Anne, ay midem bulandı. Kızım neyse ben kafeye gidiyorum yandaki. Çıkıt. Hadi annem gitti, biz de oyun oynayalım. Bip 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 bip. Aa, bu da ne? Galiba buraya yeni oyun eşyası geliyor. Gelin kaçalım. Aynen şu kenarda bekleyelim. Tamam, hepsi getirildi, gidebilirsin. Tamam Bayan Çilek. Oh. Şunları yerleştireyim. Bayan Çilek, bunlar açılacak mı? Hayır Bay Kakao. Em, çocuklar iyi eğlenceler. Kakao. Geliyorum. Ee, Kakao Bey, ben dinlenmeye gidiyorum. Siz şey yapın. Kamyonu götürün. Tamam. Ah, gittiler. Gel hadi gel.
Son bir tane gelecek de onda kaçmamızda kaçmamıza gerek yok herhalde. Ya biz yine de önlem alalım. Tamam o zaman hadi gidelim. Bayan Çilek, bir tane koltuk kalmış, ben onu koyuyorum. Tamam. Çıkıt. Tamam, şimdi gittiler. Köpeklerin şahı oldum. Bakın bana. Maşallah. Gözükmüyorsun. Haberin yok. Aa doğru, gözükmüyorum. Bu koltuğu yanlış koymuşlar. Hmm, Kakao Bey. Geliyorum. Çilek Hanım. Şey Kakao Bey, şey şunu yanlış koydunuz sanırım. Aa evet, teşekkürler çocuğum. Şunları alalım şuradan. Hı, tamam gidiyorum. Çıkıt. Gelin trambolinde zıplayalım. Wii. Yihay. Tio. Yiha. Hay. Hiho. Hay. Au. Bir saat sonra ben anne babalarımızı çağırıyorum. Anneler, babalar. Bu ne saçma bir kelime böyle ya. Neyse. Kızım gelin. Geldik baba. Gelin çocuklar biz çıkalım. Çıktık. Gelin çocuklar biz de gidelim. Geliyoruz. Gelin çocuklar çıkalım. Gel kızım. Geliyorum anne. Hadi gel kızım sen de. Geliyorum. Çıkıt. Hadi gelin biz de çıkalım. Çocuklar şimdi şeye gidiyoruz. Mobilyacıya. Çıkıt. Gel kızım. Geliyorum anne. Gel baba. Geliyorum kızım. Ay gel gel. Ee, kimse yok mu? Hay Allah, mobilyacı daha açılmamış. Gidin gelin çıkalım. Çıkıt.
Mobilyacı yerleş. Gelin şimdi şey yapalım, gidelim mobilyacıya. Ee, kasiyer hanım. Geliyorum. Hanımefendi şey buradan üst kata mı gideceksiniz? Evet, biz yalnızca şu koltuğu alacağız. Bip. Borcunuz bin miniş lirası. Buyurun. Gelin çocuklar üst kata bakalım. Çıkıt. Çocuklar sizin odanıza kapı süsü alacağız. Yuhu. Şu dördü kapı süsü mü acaba? Evet, bir de şu var kapı süsü olarak. Gösterebilir misiniz kapıda? Tabii ki. Bakın böyle, böyle duruyor. Hmm, pek beğenmedim. Hmm, bu, bu kapı süsü güzelmiş aslında ya. Ben bunu alacağım. Kaç? Ay. Kaç mini kuruş? Sen çocuk olduğun için bir mini kuruş. Buyurun. Ben kendiminkini aldım. Hadi abla. Hmm. Ay şu ananas çok tatlı. Borcum kaç mini kuruş? Sen de çocuk olduğun için şey mini kuruş. Hmm, bir bakalım. Sıfır mini kuruş. Teşekkür ederim. Yani bir mini kuruş buyurun. Neyse. Ay bu çok ay. Bu çok güzelmiş ya. Ben alacağım şimdi. Hmm. Ay gökkuşaklıya bayıldım. Kaç mini kuruş? Seni göremiyorum. İki mini kuruş buyurun. Çok teşekkürler. Biz şimdi çıkalım. Çıkıt. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.